Gördüğünüz Laiklik dini devletten ayırmak tamam. Ama laiklik devleti korumaktan ziyade esasında dini koruyan bir kavramdır. Nasıl? Çünkü laiklik olduğu ortamda şuradan hiç kimse çıkıp diyemez ki din budur böyle yaşayacaksın. Ya yani birileri kafasına göre din uydurmasın. Atatürk bunu bile garanti altına almıştır. Son zamanlarda beni en çok üzen e, durum e, en Atatürk'ü savunması gereken siyasi oluşumların dahi e, Atatürk'e şükran, borçluluk ve çok ciddi anlamda bağlılık duyan insanları da, yapıları da, fikirleri de kendisinden uzaklaştırdığını sistematik bir biçimde gözlemlediğim durumlar oldu. Türkiye'de bir Atatürk çizgi filmi olması lazım. Benim bakın bir 6 yaşında bir 1 yaşında çocuğum var. Allah, Allah razı olsun. Biri kız bir erkek. Benim kızım Atatürk'ün resmini gördüğü zaman dede der. Oğlum da dede der, bir yaşında. Bir babama bir Atatürk'e dede derler. Öyle öğretirim. Bunu isterim. Marşlarda bayrak sallarlar. Bir sevgiyle büyürler. Bu çocuklar çizgi film izlerken TRT çocukta Atatürk'ün kahramanlık hikayelerini anlatan veya Atatürk'ün bir bağa girdiğinde o çocuğun başını okşayıp eline diken batsa da elin kanasa da yapamazsın deseler de sen gayret edeceksin. O gülün kokusunu almak için bu mücadeleyi vereceksin. Bu hikayeyi bir anılaştırsak Gerçekten öyle bir nesil yetiştireceğiz ki bu nesil bu cumhuriyeti asla laf ettirmeyecek. Bu nesil bu ülkeyi asla işgal ettirmeyecek. Böyle bir nesil için umuyorum size, bizlere birlikte bunlar nasıl olur? Bunlar çok önemli şeyler. Ama Türkiye'nin bu noktadan çok uzaklaştığını gözlemlemek üzücü ve karamsar bir tablo oluştuğunu görmek çok üzücü bir durum. İşte Kırıkkale Silah Fabrikası'ndan Uşak Basma Fabrikası'na, Ereğli Mensur Fabrikası'ndan Kardemir'e dediğim Siz, gibi Demir Petrokimya'ya hepsi. Bütün bunları yapabilen bu aziz millet bugün eğer buğday için savaş halindeki Ukrayna'ya saman için Bulgaristan'a pirinç için efendim Yunanistan'a pamuk için bilmem nereye el açar duruma gelmişse bunu oturup düşünmek gerekir. Bu gidişin gidiş olmadığını, çarenin yeniden bu milletin kendi öz kaynaklarına güvenerek kendi öz evlatlarıyla ayağa kalkabileceğine inanması gerektiğini her yerde yükselteceğiz bu sesi, duyuracağız. Bu noktada beraber olduğumuzu biliyorum. biz Benim en çok mutlu olduğum şeylerden biri e, bizim aslında parti tabanımız, teşkilatımız muhafazakar bir parti tabanı evet. teşkilatı denebilir. Ama ölürler Atatürk'e. O mesela herkes şöyle bana söyler. Ya sizin kongrede o kapalı kadınlar nasıl Atatürk'ü seviyorlar? E diyorum seviyorlar işte bunlar Atatürk'ü. Bu bu bizi ayıran bir unsur değil. Bu aksini bizi mutlu eden, birleştiren bir unsurdur. Olmalı, olmalı. Bütün teşkilatlarımızda biz bu yapının bütün faaliyetlerinde varız. Bu noktada tamam. birinci ağızdan benim sözümdür her zaman. ve bir görevdir, borçtur bizim için.